Arkadaşlar benim P K X D'nin ikinci bölümü. Ya bir tane videosunu bölümünü çekiyor ikincisini. Benim izlediğim şeyler çıktı. Bir de göstermek istemiyorum yani. Hmm, istemiyorum. Ben zaten büyük değilim. Büyük olsaydım gösterebilirdim çünkü. Daha çok futbol falan bir şey izlerdim. Maç falan. Ba- vallahi çok güzelmiş bu kırtasiyemin nasıl işte o büyük A V M açılması. Rakun! Niye mutlu olduysam. Rakun! Ben o çarktan ne kazandım değil mi? elli altın. Şansın, şansıma bu çıktı. Evet bu, bu. Bu çıktı şansıma nasıl çıktı? Bu da çıktı bana şansıma nasıl çıktıysa. Bu bana bin kere çıktı yine son bir kere işte. Ne Joker? Sadık Dost. Joker mi? Ay, mo, ay mola mı? Ge- geçebilir miyim? <laughs> Ne? İne, binek dost, sadık dost istiyor musun? Bu ne ya? Aa bebe. Ay bebe mi? Senin şurandan geçeyim mi? Senin şuranda söylemek istemiyorum da. Oha! Eee, kusuyorum. Kusuyorum. Adamın altından geçiyorum. Adamın altından geçiyorum. Adamın altından karga çıkartıyorum. Git. Git, git, git canım, git. Gitme zaman. Ben gitmem. Git, git, git canım, git. Git, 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 git. Git, git, git. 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 Hayır peşimi bırak. Benim aşk, ay, senin aşkın kandırıyorum. Bulmuşum.
Çok seviyorum. Kandırıcım danı. Ay. Al. Bunu veriyorum. Ne istiyorsun? Kandırıyorum seni, al. Al bütün petimi al. Yok artık. Bütün petimi al ha. Al. Al. Al, güzel oldu bak. Al. Bunu mu verecekmişsin artık? Vermem. Ne istiyorsun Allah'ım? Al bu var. Bunu mu vereceğim? Bunu mu vereceğim? Salon vardır işte. Oo bak. Gitme peşime bırak. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana git. Bok vermez. Bok verme bana. Hmm, iyiymiş. Aha. Ben ya bu aynı bir tane YouTube YouTube videosunun dansını ya, kısa videonun aynısı ya kesin. Ay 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 ay. Bir dakika.
Bunu düş, düşüneceğim. Çok güzel. Ay senin çok güzel. Senin çok güzel. Senin seni sesin ay çok sesin kat. Sesin yazıyormuş. Mahvoldum abi. Kandırıyorsun ya. Çarkta bu var. Benim evimde bu var. Bu var bir de ucuzmuş ha. Harcasa nız mı? Ya iki tane istemiyorum bunlardan. Bana ne? Banana. Bunun pizza. En new. En Roblox. En pizza. No. I know. En Roblox. En pizza. Mario mu oynuyoruz? Roblox mu? Ne oynuyoruz? Allah'ım. Duru T V beni her zaman.
Gelme. Allah. Gelme canım, gelme. Geliyor değil mi? Oğlum bu ne? Ayı mısın nesin ya? Allah, bu ne, ayı mısın nesin? Git. Nesin be? Git, istemiyorum ya. Öyle şey istemiyorum. Gidin ya bebeğim zaten. <laughs> Yemek. Yemek BuLuT Master Chef yarışması BuLuT. Şimdi hayır BuLuT telefon göndermek yasak. Tamam. Aklım tuttum. İlk önce bu. Sonra İlk önce bu. Patates. Patates, patates, yes. Patates, yes. E, Christmas, Christmas. Aa. Christmas. Ay, atsam. Ay, attım yazıklar. Ay, pap. Aman yiyordum. Peynir nasılmış? Peynir. Peynir yumurta pişi pişi. Peynir yumurta en pisi. Pisi pisi. Bu mutfak aleti, bu mal malzemelerle kullanılamaz. Ay iyi mi o zaman be? Ah, git. Ay çok güzel. Öyle diyor ya. Ben öyle yapıyorum o zaman. Benim ben ben öyle seviyorum bana. Limon. Limon limon. Çıka çıka la la. Çıka çıka la la. Çıka la çıka la çıka la la. Çıka çıka la la. Çıka çıka. Ben bunu sevdim ama bir seviyelik. Bu da bir yıldızmış. Parlayan balık ismi. Ben sen şanslıyım gibi oldu bak. Ay bakma. Bakın. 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 Burada hiçbir şey yok. O beş seviyelik. Ama parlayan balığı sevdim ha. Yani par ismi öyle galiba. Arkadaşlar video sonuna geçtik. Videonun bit bitiriyoruz video. Çünkü balık bölümü çekmek istiyorum. Balık videosu işte.
P K X D üçüncü bölüm. Üçüncü bölümünü şimdi çekiyorum. Bye. Abone like atmayı unutmayın.